Gitmez Ertem.
Orta.
Bu böyle böyle hu hu esniye mesniye falan bu böyle gitmez. Olmaz arkadaş ya.
Gece iki kardeşim, gece iki.
Devamlı uyuyor ya.
Gece iki.
Erken erkenden uyusun ya.
Bugün arkadaşlar sizlerle beraber çok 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 fazla utanacağız ve utancımızdan yerin dibine gireceğiz. Bugün okulda yaşadığımız kötü anılara bakacağız. Sokakta, sağda solda yaşadığımız ve bize saçma gelen hikayelere bakacağız, olaylara bakacağız. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şuradaki butonlardan yapabilir. Bak şurada bir yerde veya burada, zaten başka yer yok ama. Ya oradaki şu butona basmayı unutmayalım. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Aralarında sizlerin yazdığı utanç verici anlar da var. Ben zaten bir önceki videoda sizlerden istemiştim. E böyle Google'dan, Onedio testlerinden ve Ekşi Sözlük'ten bulduğum şeyleri de koyacağım. Benimki köpekten kaçarken köpeğin beni kovalamayı bırakıp kediden kaçması. Abi köpek seni adam yerine koymamış bunu. Bir. Engellediğim biriyle aynı ortama düşüp selamlaşmak. Ay mesela arkadaşlar bak, mesela bana şu oluyor. Mesela bana mesaj atıyorlar. Ben bilerek cevap bilerek cevap vermediğim oluyor. Doğruya doğru anasını satayım. yedi yirmi dört telefon elimde. Ben senin mesajını nasıl görmeyeyim? Bilerek görmüyorum işte, anla yani. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Sizlerin yaşadığınız kötü, komik, eğlenceli, saçma olaylar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda sizlerin de böyle saçma hikayelerinize bakarız ve güleriz. Dördüncü sınıfta sınıf kaka kokuyordu. Bir gün sınıf başkanı olarak yardımcımla beraber herkesi teker teker koklamıştım. İnsanı mı kokladın yoksa? Neyse. Karşı balkondaki bir kadınla iki dakikaya yakın sohbet ettik. Kadın yan balkondaki başka biriyle... Aa, bu şey gibi şey. Mesela ben böyle selam veriyorum ama aslında bu çok kötü bir şey ve hani bak düşmanımın başına gelmesin diyeceğimiz şeyler var ya. Aha bu yok lan, gelsin düşmanımın başına, bana ne. Yürüyüş yolunda arkamdaki adamın hızını giderek arttırarak koşma yolunu anlayamayıp beni benim başıma çok geliyor. Aa ben hızlandıkça o da hızlanıyor diye deli gibi koşmam, sonra adam tam ben yanımdayken geçerken çığlık atıp adama vurmam, lanet olsun bu silime. Adamı dövmüş. Şöyle büyük ihtimalle bunun arkasındaki adam bunun önüne geçmek istiyor. Çünkü bunu rahatsız etmek istemiyor arkasından. Hani önüne geçmesi için de ondan daha hızlı gitmesi gerekiyor. Bu da sanmış ki. Bu çok kötü bir şey. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu herkesin başına en az bir kere gelmiştir. Okuma güvenliğe dönüp bu niye çalışmıyor demiştim. Adam kart eline suratıma bir bakış attı. Öğrenci kart. Dayı bunda bir şey yok ya. Okul seçimlerine katılıp sekiz oy almam. Biri de benim, biri de ben, ben biri de benimdi zaten. Biri de bendim zaten yazman lazım. Aga bak yapma böyle şeyler. Yıkığım falan demez. Aga bu kötü bir durum evet. sekiz oy ne kadar koklayarak daha yüksek oy alırım ama. Lisede nöbetçi olduğumda sınıf defteri toplamaya gitmiştim. Sevdiğim çocuğun sınıfından çıkarken kapıyı çalmıştı. Çıkarken. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Lisede nöbetçi olmak büyüktür bütün zevkler. Hani o kadar zevk. Hani bak bir gün boyunca kendini böyle amele gibi hissediyorsun ama olsun o kadar eğil. Hele bak böyle bir de üst katlara falan denk geldiysen tadından yenmez. Üçüncü sınıfta beden dersinde koşarken eşortmanımın altında, bunu size kanıtlayarak göstereceğim. Ya da hayır, bunu <laughs> göstermeyeceğim. Ben arkadaşlar sırf böyle bir durum olmasın diye hani bir kere bağlanıyorken ben onu iki üç kere bağlıyorum. Reis sanki Hazine saklıyorsun.
Tövbe tövbe.
Bu çok kötü bir durum ya. Yaşındayken Aqua Park'ta kestiğim çocuk ve arkadaş grubunun önünde laps diye düşüp kayıp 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 düşmüştüm. A bir Türkçe. Çocuk kantin sırasında arkamda beklerken önümde kimse yok ama nedense ilerlemiyorum diyerek boynuma dalga, boyumla dalga geçmiş olan Ahmet bu tweet'i olur da okursan Allah senin bela... Ahmet ayıp be kardeşim. Evet şimdi de okul hikayelerine geçtik. Birazcık da okul hikayelerine bakalım. İlk okula gitmiştim. Sınıfa girdiğimde herkes gülünce. Bu var ya bir gün benim başıma gelecek ama ben bir gün böyle pijama ile gideceğim bak. Bu bak benim bir gün başıma gelecek ama ne zaman gelecek bilmiyorum. Çünkü biz sabah beş buçukta okula gitmek için kalkıyorum. beş buçukta. Biz güneşten önce kalkıyoruz ama.
De git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Hocadan tuvalet izni alamayıp alt rezil. Aa, kanka. Benimki böyle bir şey değil ama ben ortaokuldan bir tane anı anlatmak istiyorum. Bir tane kız vardı. Hani böyle pilot kalemler olur yani böyle arkasında. İşte arkadaşlar bir tane pilot kalem, işte bir tane tükenmez kalem. Bu böyle durmadan böyle ağzıyla oynuyordu. yedi veya sekizinci sınıfta olması lazım. İşte ortaokulda. Böyle sürekli oynuyor oynuyor ama böyle çekiyor. Sanki sigara içiyor anası. Hani reis bildiğin kalemle sigara içiyor. Sigara içmeyin, içirmeyin. Kamu spotu. Vallahi hayatımda bir kere bile içmedim. Böyle işte çekiyor çekiyor çekiyor. En sonunda şöyle bak bir ses geldi. Bak. Bu ses geldi. Kızın ağzı, dişi, dudakları, her yeri böyle tükenmez ka... O anı unutamıyorum. Gerizekalı neden kalemi emiyorsun? Arkadaş grubuyla otururken bacağımın kaşıması ve yanlışlıkla yanında oturan çocuğun bacağını kaşımam. Yani bence yandaki çocuk bu konudan çok memnun. Ortaokulda çok şişmandım. Her beden dersinde eşortmanım yırtılırdı. Okul çıkışı annem elinde iğne iplikle beklerdi beni. Lisede tuvaletinde aynı kabinde arkadaşlarımla öğretmene yakalanmıştık. Sigara içmediğimizi sanan hoca yanlış anlayınca sandır. Aa oğlum. Sandığınız gibi vallahi sigara içiyorduk demişti. Sigara içmeniz bence daha doğal bir durum. Hani çünkü bak üç dört tane erkeğin aynı kabinde olması demek iki seçenek vardır. Ya sigara içiyorlardır ya da başınıza gelen en saçma olay.
Tövbe tövbe.
Fakir ailede doğmak. Bu büyük ihtimalle zaten Türkiye'deki insanların yüzde sekseninin başına geliyor. Bak Euro şu an on üç kırk altı. Dolar kaç? Dolar on iki sıfır bir. Bir ay sonra bu videoya bakın bakalım kaç olacak. Arkadaşlar bu bak bizim izleyicimiz Chris yazmış ki birinci sınıfta bedende ben hepinizden iyi basket oynarım dediğimde bir on dört attım ve sıfır on yenildim, yerin dibine girmiştim. Bir de birinci sınıf hani fazla kasma ne olabilir ki o. Neyse arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Anılarınızı yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Çünkü hepinizin anılarını almaya çalışacağım. Öptüm sizi. Kendinize iyi bakın. Hadi bye.
Ne oldu lan?